Vatandaşlarla iftar sofrasına oturan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, iftar sofrasında ev sakinleri ve mahalle sakinleri ile bir araya geliyor. Hane sakinleri ve mahalle sakinlerine bulundukları mahallelerde 5 yıllık görev süreci içerisinde yaptıkları çalışmaları anlatan Başkan Dinçer, yeni dönem için hayata geçireceği projeler hakkında da bilgiler veriyor. Ramazan ayı dolayısıyla her gün iftar programına ve çay sohbetlerine katılan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, geçtiğimiz günlerde Bayram Ali Bey ve ailesinin davetini kırmayarak katıldığı iftar yemeğinde aile sakinleriyle tek tek sohbet etti. Vatandaşlar tarafından güler yüzle karşılanmanın kendilerine güç verdiğini söyleyen Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Yaklaşan yerel seçimler öncesinde çok yoğun programlar gerçekleştiriyoruz. Şehrimizi karış karış geziyoruz. Her gönüle dokunmak beklentisini not almak için çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın 5 yıllık görev sürecimizi değerlendirirken çalışmalarımızdan memnuniyet duyuyor olması bizler için gurur verici bir durum. Yeni dönemde de vaatlerimizi hemşehrilerimize bir söz olarak kabul ederek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bize güvenen insanlara mahcup olmamak için çalışacağız dedi.